Sana şimdi bir şey söylesem ne düşünürdün? Bu analizi hazırlarken kullandığımız kitabın yazarı söze şöyle başlıyor. Bu kitabı Allah indirdi.
Oldukça iddialı bir başlangıç.
Evet, değil mi? Ama bir an duralım. Bu provokatif giriş aslında e, bugünkü kaynağımızın temel meselesini tam merkezine koyuyor. Yani kimin sözü ilahi kabul ediliyor ve bu ne anlama geliyor?
Kesinlikle öyle. Bugünkü incelememizin odağında Cemre Demirel'in Bir Başka Din, Tasavvuf adlı kitabı var. Yazar bu cüretkar başlangıcıyla aslında doğrudan bir ayna tutuyor. Kime mi? Mesela Mevlana gibi figürlere. Kitapta da belirtildiği gibi Mevlana kendi eseri Mesnevi için alemlerin Rabbinin ilhamıyla yazılmıştır gibi ifadeler kullanıyor. Yani Kur'an'a atfedilen sıfatları bir nevi kendi kitabına da yüklüyor.
Aynen öyle. Yazar da bu dili taklit ederek en başından diyor ki, oyunun kuralları buysa ben de böyle başlıyorum. Anladım. Yani daha ilk cümleden bir meydan okuma var ortada. Ve bizim bu incelemedeki misyonumuz da kitabın bu meydan okumasının temelindeki iddiayı mercek altına almak. Yani tasavvuf İslam'ın manevi bir derinliği değil.
Değil diyor yazar.
Aksine kökleri çok daha eskiye, paganizme ve panteizme dayanan ayrı bambaşka bir dindir tezi. Bu yolculukta seninle birlikte kitabın ortaya koyduğu delillere bakacağız. Tasavvufun temel inançları, öne çıkan figürleri ve yazarın o çok çarpıcı iddiaları.
O zaman en temelden başlayalım. Yazarın tasavvufun kalbi olarak gördüğü vahdeti vücut, yani varlığın birliği kavramı. Kitap diyor ki bu felsefe aslında panteizmdir. Yani en basit haliyle her şey Tanrı'dır demektir.
Hmm.
Bu düşünceye göre yaratıcı ile yaratılan arasında ontolojik bir ayrım yok. Evrendeki her şey Tanrı'dan taşan, onun bir parçası olan bir bütün.
Araştıralım. Bu mantığa göre şu an konuştuğumuz mikrofon, oturduğumuz sandalye, hatta biz, hepsi özünde Tanrı'nın bir parçası mı oluyor? Bu insanın aklını zorlayan bir fikir. Yazar bunu nasıl temellendiriyor?
Tam olarak bu. Ve bu iddianın en çarpıcı, en bilinen örneği de şüphesiz Hallacı Mansur'un o meşhur sözü. Enel hak, yani ben hakkım, ben Allah'ım.
Evet.
Kitap bunun bir anlık manevi bir coşkuyla, bir vecd haliyle söylenmiş bir söz olmadığını, aksine her şeyi Allah'tır felsefesinin kaçınılmaz, soğuk ve mantıksal bir sonucu olduğunu vurguluyor.
Yani bu bir, bir anlık bir coşku değil, resmen A'dan B'ye varılan bir sonuç.
Aynen öyle. Mantık zinciri bu kadar basit ve düz. Eğer her şey Allah ise ve sen de bir şeysen, o halde sen de Allah'sın. Yani bu Tanrı'nın bir parçasıyım demekten çok daha radikal bir şey. Doğrudan ben Tanrıyım demek.
O dönemde bu sözün neden bu kadar büyük bir infiale yol açtığını ve Hallac'ın idamına sebep olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Peki sadece Hallaç mı bu görüşte?
Hayır, yazar bunun tasavvufun ana damarı olduğunu savunuyor. Hatta Mevlana'nın da bu fikri savunduğunu ve Fihi Mafih adlı eserinde bunu oldukça ilginç bir şekilde açıkladığını aktarıyor.
Nasıl açıklıyor?
Mevlana'ya göre ben Tanrıyım demek aslında büyük bir gönül alçaklığıdır. Çünkü asıl kibir mutlak olan Allah'ın varlığının yanında bir de ben varım diyerek ikinci bir varlık iddiasında bulunmaktır. İkilik yaratmaktır.
Hmm. Oysa sen kendi benliğini, kendi varlığını tamamen silip attığında geriye sadece o kalıyor. İşte o zaman enel hak demiş oluyorsun.
Bu bana biraz kelime oyunu gibi geldi açıkçası. Ben yokum sadece o var diyerek ben Tanrıyım sonucuna varmak. Yazar bu görünen çelişkiyi nasıl ele alıyor? Çünkü bu felsefe çok tehlikeli bir kapı aralıyor gibi.
Evet.
Eğer her şey insanlar, hayvanlar, nesneler, hatta Kur'an'da kötülüğün sembolü olan İblisle Firavun Tanrı'nın bir parçasıysa, o zaman kötülük diye bir şey gerçekten var olabilir mi?
İşte tam da kitabın en can alıcı noktasına geldin. Yazar tam da bu soruyu soruyor ve Hallacı Mansur'un Tavasin adlı kitabından sarsıcı bir alıntı yapıyor.
Neymiş o?
Yoldaşım ve öğretmenimdir İblisle Firavun.
Bir dakika, bu inanılmaz bir iddia. Kur'an'ın en büyük iki kötü karakterini öğretmen olarak görmek. Bu nasıl mümkün olabilir? Yazar bu sonuca nasıl ulaşıyor, mantık zinciri nedir? Bu beni gerçekten şaşırttı.
Mantık zinciri yine vahdeti vücuda dayanıyor. Kitaba göre Hallac'ın gözünde iblis, Allah'tan başkasına secde etmeyi reddettiği için en büyük muvahhid, yani tevhid ehlidir.
Vay canına!
Firavun ise ben sizin en yüce Rabbinizim derken aslında kendi ilahlığını değil, içindeki ilahi özü dile getirmiştir. Yani bu felsefede Kur'an'ın en büyük günah olarak tanımladığı şirk ve kibir bir anda en yüce erdemlere dönüşebiliyor.
İşin rengi tamamen değişiyor.
Tamamen. Bu durum, Kur'an'ın yaratıcıyla yaratılan arasına koyduğu o keskin ayrımla, mutlak iyi kötü tanımlarıyla taban tabana zıt. Kur'an'da Firavun için onu azabın en şiddetlisine sokun denirken, tasavvuf felsefesi onu neredeyse aklamış oluyor.
Bu felsefe iyi ile kötüyü bu kadar iç içe geçiriyorsa, modern dünyada bunun bir karşılığı olması lazım. Aklıma hemen popüler kültür geliyor ve yazarın bu noktada kurduğu bağlantı gerçekten şaşırtıcı. Bizi doğrudan Matrix filmine götürüyor.
Evet, bu bağlantı ilk başta zorlama gibi gelebilir ama yazarın argümanlarını dinleyince insan durup düşünüyor. Filmdeki o meşhur kaşık sahnesini bir hatırlayalım.
Hı hı. Budist bir keşişe benzeyen çocuk Neo'ya der ki, kaşığı bükmeye çalışma, bu imkansız. Sadece gerçeği anlamaya çalış. Kaşık yok.
Bu, tasavvufun ve panteizmin bu dünya bir hayaldir, bir illüzyondur öğretisinin birebir aynısı. Doğru, sahne orada bitmiyor. Çocuk devamında diyor ki, eğilen kaşık değil, sensin. İşte kilit nokta bu sanırım.
Kesinlikle. Neden sensin? Çünkü vahdeti vücut felsefesine göre sen ve kaşık aslında ayrı varlıklar değilsiniz. Her şey birin bir parçası. Madde sadece bir algıdan ibaret, bir illüzyon.
Anladım.
Sen bu illüzyonu aştığında, bir olduğunu anladığında maddeye hükmedebilirsin, onu bükebilirsin. Yazar Neo karakterinin isminin de tesadüf olmadığına dikkat çekiyor. Neo, İngilizce one yani bir kelimesinin bir anagramı.
Aa, doğru. Hiç böyle düşünmemiştim.
Film boyunca Neo'nun yolculuğu aslında bir olduğunu yani ilahi güce sahip olduğunu anlayan insanı kamilin tekamül sürecidir.
Yıllardır izlediğim bir filmin altında böyle derin bir panteist felsefe yatması bu filme bakışımı tamamen değiştiriyor. Neo'nun filmin sonunda kuralları yıkan, uçan, maddeye hükmeden o ilahi varlığa dönüşmesi de bu mantıkla tam olarak yerine oturuyor. O, kaşığın olmadığını anlayan kişi.
Aynen öyle. Bu durumda Mevlana'nın A B D'de neden bu kadar popüler olduğunu veya UNESCO'nun neden iki bin yediyi Mevlana yılı ilan ettiğini de yazar bu çerçevede açıklıyor.
Neye bağlıyor?
Kitabın argümanına göre Mevlana'nın bu ezici popülerliği onun İslami kimliğinden değil, tam tersine bu evrensel, panteist ve spiritüalist öğretiyi temsil etmesinden kaynaklanıyor. Batı'daki New Age akımlarıyla tamamen aynı dili konuşuyor. Sevgi, birlik, evrensel bilinç, hepimiz biriz gibi kavramlar.
Anladım, yani Kur'an'daki o helal haram, sevap günah gibi keskin ayrımları bir kenara bırakıp her şeyi kucaklayan bir hoşgörü mesajı veriyor.
Tam olarak bu.
Yani Mevlana'nın batıdaki popülaritesi, UNESCO'nun desteği, yazar tüm bunları bir araya getirdiğinde bunun basit bir kültürel trendten çok daha fazlası olduğunu iddia ediyor ve bizi bir e, komplo teorisi alanına doğru çekiyor.
Evet, kitabın en iddialı ve tartışmalı bölümü de burası. Yazar, tasavvufun ve genel olarak spiritüalizmin küresel bir elit tarafından tek dünya dini projesi kapsamında bilinçli olarak yayıldığını öne sürüyor.
Oldukça iddialı bir tez.
Çok. Ve bunu desteklemek için de birkaç kilit isim ve kuruluştan bahsediyor. Bunlardan ilki Alice Bailey.
Kimdir Alice Bailey?
Bailey, yirminci yüzyılın başlarında yaşamış, teozofi ve ezoterizm üzerine yazan en etkili spiritüalist figürlerden biri.
bin dokuz yüz yirmi ikide oldukça ilginç bir isimle bir yayın evi kuruyor. Lucifer Publishing Company. Bir saniye, Lucifer Yayın Evi mi? Bu biraz fazla rukut değil mi? Yazar bunun bir tesadüf olmadığını mı iddia ediyor?
Kesinlikle bir tesadüf olmadığını savunuyor. Gelen tepkiler üzerine yayın evinin adı daha sonra Lucis Trust olarak değiştiriliyor. Lucis Latince ışık demek, Lucifer de ışık getiren, yani isim değişiyor ama anlam aynı kalıyor.
Anladım.
Kitap, Bailey'nin yazılarında George H W Bush'un yıllar sonra başkanlık konuşmalarında kullanacağı New World Order yani Yeni Dünya Düzeni ve Points of Light yani ışık hüzmeleri gibi ifadelerin onlar öncesinden sıklıkla geçtiğini belirtiyor. El elitin ajandasının bu spiritüalist metinlerde önceden kodlandığının bir kanıtı. Peki bir düşünce kuruluşu neden tasavvufla ilgilensin ki? Jeopolitik bir satranç tahtasında tasavvuf nasıl bir piyon olabilir? İşte yazarın ikinci örneği burada devreye giriyor. RAND Corporation, bu meşhur Amerikan düşünce kuruluşunun iki bin beş tarihli kamuya açık bir raporunda Müslüman ülkelerde radikalizme karşı bir strateji olarak açıkça tasavvufu teşvik etmenin önerildiğini vurguluyor.
Gerçekten mi?
Evet, yazar için bu, tasavvufun batılı güçler tarafından jeopolitik bir araç olarak görüldüğünün, radikalizmin panzehiri olarak pazarlandığının somut bir delili.
Bu tür küresel projelerin arkasında hep bir finansal güç aranır. Kitap bu spiritüel hareketlerin finansmanıyla ilgili herhangi bir iz sürüyor mu? Evet. Üçüncü olarak da bu finansal bağlantı iddiası var. Kitap, Batı'da universal tasavvuf olarak bilinen hareketin kurucularından olan ve Sufi Sam lakabıyla tanınan Samuel Lewis'in annesinin Rothschild ailesinden geldiğini belirtiyor.
Rothschild ailesi mi?
Evet. Yazar bunu küresel finans elitinin bu spiritüelist hareketleri doğrudan desteklediğinin ve yönlendirdiğini bir kanıtı olarak sunuyor. O halde kitabın ortaya koyduğu büyük resim şu. Bir yanda radikal gruplar bir şekilde desteklenerek veya önleri açılarak bir korku ve kaos unsuru yaratılıyor. Bir tez.
Evet.
Diğer yandaysa tasavvuf gibi herkesi sev, her şeyi hoş gör diyen panteist öğretiler sevgi ve barış dini olarak sunuluyor. Yani antitez. Böylece insanlara tek bir çıkış yolu bırakılıyor. Tam olarak öyle. Yazar bunu Hegelci bir diyalektik olarak tanımlıyor. Amaç bu iki zıt kutbun çatışmasından istenen senteze ulaşmak. Nedir o sentez? Tüm dinleri tek bir panteist, spiritüalist potada eriten tek dünya dini.
Anladım.
Radikalizmden korkan modern, seküler insan, ılımlı, sevgi dolu ve spiritüel olarak sunulan bu yeni dine yönelecektir. Kitabın en spekülatif ama bir o kadar da iddialı tezi bu. Bugün gerçekten de derinlere indik. Cemre Demirel'in Bir Başka Din, Tasavvuf kitabının iddialarını inceledik.
Tasavvufun her şey Allah'tır diyen panteist kökenlerinden başladık. Bu felsefenin Kur'an'ın temel öğretileriyle nasıl çeliştiğini gördük. Özellikle iyi-kötü ayrımı ve yaratıcı yaratılan farkı konusunda.
Kesinlikle.
Ve son olarak da bu öğretinin Matrix gibi popüler kültür ürünlerinden uluslararası düşünce kuruluşlarının raporlarına kadar uzanan bir ağ içinde küresel bir ajandanın parçası olarak yayıldığına dair çarpıcı tezleri ele aldık. Yazar kapanışta önemli bir tarihsel argüman daha sunuyor. Ki bence bu tüm tartışmayı farklı bir zemine oturtuyor. İslam'ın altın çağı olarak bilinen dönemin aklı, mantığı ve bilimi öne çıkaran Kur'an odaklı bir paradigmada yaşandığını savunuyor. İbn Sina'lar, Farabiler, Biruniler.
Hepsi o dönemden.
Evet, çöküşün ise aklı reddedip keşif, ilham ve kalp gözü gibi sübjektif deneyimleri yücelten tasavvufun ve Gazali sonrası düşüncenin yükselişiyle başladığını iddia ediyor.
Buna somut bir örnek veriyor mu?
Evet, çok sembolik ve trajik bir örnek veriyor. on altıncı yüzyılda Takiyüddin'in İstanbul'da kurduğu rasathane, dönemin en gelişmiş gözlemevlerinden biri.
Evet, biliyorum o hikayeyi.
Bir Şeyhülislam fetvasıyla göğün sırlarını araştırmanın felaket getireceği gerekçesiyle top atışına tutularak yıkılıyor. Bu olay yazar için akıl ile akıl karşıtlığının, bilim ile mistisizmin mücadelesinin ve bu mücadelenin bir medeniyetin kaderini nasıl etkilediğinin sembolik bir anı. Bu analizden sonra sana düşünmen için şöyle bir soru bırakalım. Kitabın öne sürdüğü gibi bir toplumun temel felsefesi ile bilimsel, kültürel ve siyasi kaderi arasında gerçekten bu kadar doğrudan bir bağ olabilir mi? Bir inanç sisteminin yükselişi veya çöküşü bir medeniyetin tamamının yönünü nasıl belirler?